Bugün Archero oynayacağız. Hadi başlayalım öyleyse. Öncelikle görevlere bakalım. altıncı günün ödüllerini aldık. Günlük görevlere gel- gelelim, elde edelim. Ne görev var? İki normal aşama oyunu diyor. Gidelim. İlk önce devriye şeylerini alalım. İlk baştan başlayalım. Nerede bu? Neresi? İlk heh, yeşil kırdan başlayalım. Oyna diyelim. Bunlardan birini seçeceğiz. Bunlardan hangisi iyi? Maksimum E P, kalp düşme oranı arttırıldı. İyileşirken daha fazla can. Arkaya atılan ok seçelim. Koşa koşa. Arkadaşlar bu yaratıklara dodge atmanız gerekiyor. Bunlar size saldırıyor. Sağ sol yaparak. Evet. Şimdi hangisini alalım? Genelde mor renkte olan şeyleri alın yani. Onlar daha etkili oluyor. Efektif kullanabiliyorsunuz yani. Mesela bu soldaki iki tane şey ejder şeyinden geliyor. Onları bossları kesmek için kullanacağız arkadaşlar. Direkt şu soldaki şeyleri kullanmayın bence. Bekleyin. Evet, şimdi boss'la karşılaşırken açtım. Bakın açtım, tek yedi. Direkt tek. Hızlı level atlatmayı seçin bence. Daha fazla şey yaparsınız. Güçlenirsiniz yani, daha hızlı bir şekilde güçlenmek için zekiyi seçmek daha mantıklı. Mesela bu ok atanlar kırmızı bir lazer çizgisi gibi bir şey oluşturuyor. O lazer çizgisinden kaçmaya bakın. Bunlar yakıncı olduğu için pek bir şey yapmıyorlar aslında. Direkt saldıramıyorlar. Evet arkadaşlar, burada mor bir simge var gördüğünüz üzere. Seken duvarın orada. Diğerleri yeşil yeşil. Bunu seçelim direkt. Daha güçlü. Oyun çok basit aslında da. Bakalım. Bölüm yine de uzun sürdü bayağı ya. Arkadaşlar bu daha güzel.
Bakalım kafa vuruşu ne diyor? Düşmanları küçük bir şans ile aniden öldürmek daha mantıklı. Yetenek olarak açmama gerek kalmadı. Kabul edelim. Bakalım ne geldi. Kalkan alalım arkadaşlar. Defansif olarak biraz şey yapalım. Bu şeylere, tuzaklara dikkat edin. Bakın ejder yeteneği kullanmadan gitti yapıyor. Al, suda yürüyeni almayın arkadaşlar. Pek bir işe yaramıyor ya. Ben öylesine aldım. Mesela şunu kullanabiliriz. Alev topu atıyor hızlı bir şekilde. Arkadaşlar kanı susamış almanız daha iyi diyelim. İleriki seviyelerde çok zorlanıyorsanız kanı susamışı tercih edin. Yoksa zorlanmıyorum diyorsanız çoklu atış daha mantıklı. Hani direkt güçlenmek için. Yine de çok uzun sürdü. Ben anlamış değilim ya. Çok kolay geçiyoruz. Herhalde bölüm sayısı fazla. Bakalım bombaya gelmemesi gerekiyor. Bombaya gelirse şey olacak. Direkt alsak mı iki, ikiye katlama şansı derken bum. Katlayamadık. Her neyse diyen var. Onaylayalım. Neyse. otuz sekize geleceğiz. O da bitti. Şimdi bunlardan hangisini seçeceğiz? Ne diyor? Donma düşmanları yavaşlatır. Saldırı desteği şimdi daha fazla hasar veriyorsun. Yıldırım saldırı yıldırım etkisi yaratır. Hasarımızı arttıralım arkadaşlar. Evet, ejder şeyini açalım derken duvarın içinden geçelim abi. Almak mantıksız pek ama geçelim. Aa, duvarın içindeyim şu an. Bakın. Duvardan da geçiyorum. Gerçi yakından vuranlar hasar veremiyor bildiğim kadarıyla ya. Yanına yaklaşamadıkları için. Aslında güzel, mantıklı almak.
Arkadaşlar şimdiden al yaklaşık yedi dakika olacak ya. Yıl, yıldırım mı alsak? Yıldırım alalım ya. Bölümleri hızlıca geçelim. Saldırı hızı mı verecek? Desteği verdi. Son levele geleceğiz arkadaşlar. Boss geliyor. Boss'u da kestik. Çok kolay oldu açıkçası. Şimdi bakalım. Evet. Görevlerimizden bazılarını yaptık. Yine elde ettik. Sandığı açalım. X P veriyor. Artı. Bunlardan reklam izleyerek de elde edebilirsiniz arkadaşlar. Altınlardan ödül kasmak için. Şu an reklamın şeyini izliyoruz işte. Reklam izleyerek şey yapabilirsiniz açıkçası. Puzzle oyunu var. Genelde hep bu reklam geliyor bu oyunda bildiğim kadarıyla. Reklamı izleyince şey veriyor bize ekstradan. Aynen. Altın veriyor. Bu altın sayesinde de itemlerimizi güçlendirebiliyoruz arkadaşlar. Belli bir şeyi tamamlamamız gerekiyor. Parşömen tamamlamamız gerekiyor diyelim. Bunu açabilmek için belli sayıda o sayede geliştirebiliyoruz yani. Ruh parşömeni var. Bunu da geliştirelim. Maksimum geliştirme şeyi yaptık, evet. Ve buradan sandıkları açabiliyoruz. Ücretsiz sandık açılımı. Mühür sandığımız varmış. Bir tane bedavadan açalım. Evet. Bunu açtık. Pet sandığı var. Bunu açalım. S olandan kapibaralar. Hmm, güzel. Yadigar sandığını açıyoruz ve bu ne? Aynı ayna. Söyle bana. Başka ejderha sandığı. Efsanevi ver bakalım. Yok ki efsanevi vermedi, neyse.
Evet arkadaşlar. Ejderhalara gelelim bakalım. Ejderhaları bu şekilde. Bendeki, koleksiyonumdaki. Başka ne var? Demirciler itemleri yükseltebiliyor. Tümünü birleştir deyin, hiç uğraşmayın yani tek tek tıklamak. Hepsini tıklayın, tümünü birleştir deyin. Kapat. Tekrardan üç tane şey varmış. Yine birleştirelim. Bunları biriktirip yükselte yükselte en sonunda bu şekle benzer şey getirebilirsiniz. Burada da şeyler var. Mücevherler var. Mücevher taşlarını yükseltip ekstradan güç kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Taşları yerleştirip. Buradaki pet var. Bu pet yeni gelmiş. Ben eski oynadığımda böyle bir şey yoktu. Bunu vermiş. Geliştirelim bunu arkadaşlar. Bakalım, geliştir, geliştir, geliştir. Görevlendirelim arkadaşlar. Şu anlık bir tane dost bulduk. Kapera. Yeteneğine bakalım. Geliştirmek için şeyimiz var. Pet özümüz var. Pet özü olduğu için geliştirelim hemen onu da yeteneğini. Süresi artıyor. Yani kalkan çıkarıyor ve onun süresi artıyor. Evet, bitti özümüz. İki tane petimiz var artık. Başka itemlerim bu şekilde. Ölüm tırpanı. Sefer zırhı var. Yüzük bu şekilde S. Bunun fazladan düşük ile H P ile saldırı hızı artışı var. Diyelim canınız düştü. Saldırı hızınız artıyor ekstradan. Öyle güzel bir özelliği var. Melek madalyonu ise hani ölürken yüzde yirmi beş ihtimal, yani dört, dört maçtan birinde dirilme ihtimali ve iki saniye boyunca yenilmez olma ihtimali bir defa kullanılabiliyor. Yani reklam izleyerek ya da ekstradan elmas harcayarak tekrardan dirilmenize gerek kalmıyor açıkçası. Çok mantıklı geliyor bana onu kullanmak. Başka ekipman yükseltme görevini bitirdik. Başarılara gelelim arkadaşlar. Başarılardan neler varmış?
Evet. Bunu da hallettik. Bu, burada da bilet var. Bilet açarak dükkandan bir şeyler satın alabilirsiniz ya da reklam izleyip bir şey yapacaksınız. Başka ne var? Bu yeni gelmiş bildiğim kadarıyla. Bunu alalım. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.